Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 24-30 Haziran 2023 arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun hep birlikte inceleyelim. Banvit marka dilimli piliç sucuk 400 gramı 32 lira. Birşah marka 1500 milimlik ayran 19.50. Peynes marka lor peyniri 500 gramı 19.50. Kafex ikisi bir arada kahve 400 gramı 35 lira. Kafex üçü bir arada kahve 500 gramı 35 lira. Çerezya kuru üzüm 500 gramı 20 lira. Eti Karam bitter çikolata 60 gram 10 lira. Çokça mayonez 840 gram 39 lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 50 adet 169 lira. Fairy bulaşık deterjanı 2600 milimi 89 lira. Doktor Oetker puding çeşitleri 11.50. Eti Finger bisküvi 900 gram 38.50. Mendiva ıslak havlu 101'li 16.50. Murat Bey sürmeli tam yağlı beyaz peynir 700 gramı 89 lira. Torku, Pınar, Yörükoğlu, Beşler yarım yağlı yoğurt çeşitleri 2 kilogramı 49.50. Grill Time Natural mangal kömürü 2 kilogramı 50 lira. Heartwood mangal kömürü 2 kilogramı 40 lira. Persil sıvı deterjan çeşitleri 1690 milimi 75 lira. Ariel'den 4 kilogramlık konsantre toz deterjan 100 lira. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litre 64.50. Gliss sıvı saç kremi çeşitleri 200 milimi 55 lira. Palette göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 37 lira. Coca-Cola gazlı içecek ve Fanta portakal aromalı gazlı içecek 1.25 litresi 16 lira. Coca-Cola Zero gazlı içecek 2,5 litresi 27.50. Kapi vişneli içecek 1 litresi 17.50. Kapi şeftali karışık meyve nektarı 1 litresi 19 lira.
Monster Ultra enerji içeceği 500 milimi 19.50. Coca-Cola Zero gazlı içecek 1 litresi 15 lira. Sprite gazlı içecek gazoz 2,5 litresi 26.50. Fusti şeftali, karpuz, mango, ananas, frambuaz, böğürtlen aromalı soğuk çay çeşitleri 1 litresi 14 lira. A101'de 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Blade Emission deodorant çeşitleri 200 milimi 37 lira. Bioblast şampuan çeşitleri 1 litresi 50 liraya geliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve destek olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça.